Hiç kendinizden şüphe etmeye ne zaman başladığınızı merak ettiniz mi? Geçici bir güvensizlikten değil, sessizce sana eşlik eden bir duygudan, güneşli günlerde bile seni gözetleyen bir gölge gibi. Çığlık atmayan ama aşındıran sesler vardır. İnce jestlerde, bir başarının ardından gelen sessizlikte, bir hayali paylaştığınızda bastırdığınız kahkahalarda yaşarlar. Sana değersiz olduğunu söylemiyorlar ama bunu hissettiriyorlar. Gariptir çünkü bazen bu seslerin tanıdık yüzleri de oluyor. Umursadıklarını söyleyen ama seni sadece biraz küçümseyen, fark etmeyeceğin kadar küçümseyen insanlar. Gülümsüyorsun ama şüphe ediyorsun. Çok çabalıyorsun ama kendini suçluyorsun. Hissediyorsun ama suskun kalıyorsun. Carl Jung, başkalarında bizi rahatsız eden şeyler, kendi içimizde henüz çözemediğimiz şeylerin yansımasıdır demiştir. Peki ya bizi rahatsız eden şey, incinmeyi kabul etme biçimimiz olduğunda ne olur? Farkında olmadan mı? Çünkü her yara kanamaz. Bazıları sadece kendi sesimizi susturur. Ta ki artık ne düşündüğümüzü bilemeyecek hale gelene kadar ve kendi sesiniz kaybolmaya başladığında işte o zaman sabotaj gerçekleşir. Sabotaj bağırmakla başlamaz. Her şey senin hatan bile olmayan şeyler için özür dilemenle başlar. Konuşmadan önce tereddüt ettiğinizde abartılı, aşırı hassas veya anlaşılması zor görünmekten korktuğunuzda başlar. İncelikli ama sürekli. Birdenbire sanki her şey yanlış anlaşılabilirmiş gibi kendi kelimelerinizle daireler çizerek dolaşmaya başlıyorsunuz. Her cümleyi dikkatlice seçiyorsunuz. Kendinizi şöyle düşünürken buluyorsunuz, ben mi uyduruyorum? Ve bu olacak her geçen gün daha da büyüyor. Sürekli olarak acaba sorun bende mi diye düşünmeye başlıyorsanız bir şeyler bozulmuş demektir. Kırılgan olduğun için değil ama birisi sana bunu göstermeyi amaçladığı için bunu yüksek sesle söylemese bile. İşte bu noktada şüphe bir alışkanlık haline gelir ve dışarıdan gülümserken içeriden kendinizi sorgulamaya başlıyorsunuz. Sanki sessizce savaşan iki versiyonu varmış gibi. Ve bu rutin hale geldiğinde gerçek şu ki daha azını hak ettiğiniz fikrine alışmaya başlamışsınızdır. Hak ettiğinizden daha azına razı olmak bir anda gerçekleşen bir şey değildir. Bu, kafanızın içinde damlayan bir musluk gibi yavaş bir süreçtir. İlk başta onu görmezden gelmeye çalışırsınız. Sonra sesle yaşamayı öğrenirsiniz. Ta ki bir gün senin bir parçan haline gelene kadar kendi sezgilerinizden şüphe etmeye başlıyorsunuz. Bir şeylerin ters gittiğini hissediyorsunuz ama her zaman mantıklı, ikna edici, sakin bir açıklama yapan birileri çıkıyor.
Abartıyorsun. Sorun olmayan bir şeyi sorun olarak görüyorsun ve nedense sen de buna inanıyorsun. Sonuçta bu adam bu kadar özgüvenli, bu kadar sakin. Ya sen? Sen her zaman kafası karışık, duygusal, kendini küçük hisseden birisin. Sence belki de gerçekten tüm bunları kafamda uyduruyorum. Ama gerçek şu ki karşınızdaki kişinin bu sakinliği sizi dağıtıyor. Çünkü hoş karşılamıyor, geçersiz kılıyor. Sanki yastıklı bir odada çığlık atıyormuşum gibi. Bağırabilirsin ama ses asla geri gelmez. Ve rahatsızlığın yankı bulmadığında yutkunursun. Hissedemeyene kadar yutun. Ya da daha kötüsü, gerçekten bunları yaşamayı hak ettiğime inanmak. Ve tam da bu noktada hasar göründüğünden daha büyük hale geliyor. En kötüsü kişinin ne yaptığı değil. Önemli olan bunun yüzünden kendinize yapmaya başladığınız şeydir. Sen sus, kendini suçluyorsun. Zor görünmemek için her şeyi birer birer yutuyorsun. İlk başta bunun sadece saçma bir tartışma olduğu düşünüldü. Size yardımcı olmak için bir inceleme. Ama sonra rutin bir hal aldı ve şimdi ağzını açmadan önce bin kere düşünüyorsun çünkü biliyorsun ki sonunda haksız olanın sen olduğunu düşüneceksin. Bu şekilde hissetmeye ne zaman başladığınızı hatırlamaya çalışırsınız. Çok kafam karışık, çok güvensizim ve o zaman memnun etmek için değişmeye başladığını anlarsın. Ancak bu durumda değişim evrim değildi, hayatta kalma mücadelesiydi. Peki ya en zalimi? Sadece yavaş yavaş kendi algınıza güvenmeyi bıraktınız. Bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyorsunuz ancak artık hissettiklerinize inanıp inanamayacağınızı bilemiyorsunuz. Ve artık kendine güvenmediğinde kapı içeri girip her şeyi bozmak isteyen herkese açık. Çünkü o kapı açıldığında içeri giren sadece karşıdaki kişi olmuyor. Şüphe girer. Çok yoğun, çok muhtaç, çok karmaşık, görünme korkusu ortaya çıkar. Üzgün olduğunuz için özür dilemeye başlarsınız. Çok fazla hissettiğiniz için af dileyin. Hafif, hoş, anlaşılması kolay olmaya çalışır. İçi kırık olsa bile. Siz kolaylaşamadığınız için kendinizi suçlarken diğer kişi her zaman kontrolün kendisinde olduğunu sanırsınız. Peki bu kontrol nereden geliyor? Yavaş yavaş tepkinizin sorun olduğuna sizi ikna etmek ve sana ne yaptıkları değil, kendinizi kırılgan hissediyorsunuz. Ama bu zayıflık değil. Bu, sizi inciten şeyleri yutmaktan kaynaklanan duygusal tükenmişlikle ilgilidir. Etrafınızda sizinle ilgilenmek yerine enerjinizi, güveninizi, huzurunuzu emen biriyle karşılaşmanızdır. Ve işte bu tükenmişlik içinde küçük olanı kabullenmeye başlıyorsunuz. Çünkü özgüven çöktüğünde kırıntılar bile sevgi gibi gelir. Ve en kötüsü de zamanla bunun senin hak ettiğin şey olduğunu düşünmeye başlıyorsun. Ve sen çok az şeyi hak ettiğine inandığında Her kırıntı sevginin kanıtı olur. Bir iltifat, eleştiriyi unutmak için bir bahane olur. Sevgi dolu bir mesaj, haftalardır süren soğukluğu unutturur. Senden hoşlanıyorum cümlesi sizi bağlar. Hatta sizi kıran hareketler yapsa bile her şeyi meşrulaştırmaya başlıyorsun. Ah, o sadece stresli olduğu için böyle davranıyor. Böyle konuşuyor ama aslında içten içe umursuyor. Yalnız kalmaktan korktuğunuz için size zarar verenleri savunuyorsunuz. Çünkü içten içe artık birinin seni değersiz hissettirmeden sevebileceğine inanmıyorsun ve bu artık standart haline geliyor. Kendini sen şekillendiriyorsun. Uyum sağlar, küçülür, ta ki bütün hissetmenin nasıl bir şey olduğunu unutana kadar. Peki ya en zalimi? Sadece sen hala kendini suçluyorsun. Sorunun sende olduğunu düşünüyorsun. Biraz daha değiştirsen belki işe yarar. Ve seni geri tutan şey o sessiz suçluluk duygusudur. Çünkü suçluluk duygusu rahat bir hapishanedir. Acı çekiyorsun ama en azından bir miktar kontrolün olduğunu hissediyorsun. Düşünüyor, eğer hata yapıyorsam belki düzeltebilirim ve sonra tekrar denersin, tekrar yut, tekrar iptal oluyor. Hak ettiğinizden daha azını kabul ediyorsunuz çünkü en kötü şüphenizin doğrulanmasından korkuyorsunuz. Belki de kimse seni olduğun gibi sevmiyordur. Bu yüzden sizi üzen kişiden uzaklaşmak yerine sevilmesi daha kolay olan biri olmaya çalışın. Ama sana bir şey sorayım, tüm samimiyetimle. Bu kadar değişmeye başladığınızdan beri kendinizi daha iyi hissediyor musunuz? Daha çok sevildiğinizi mi hissediyorsunuz? Yoksa daha mı yorgunsun? Çünkü çabanın artık bir anlamı kalmadığı bir zaman gelir. Ne kadar eğilirsen eğil, seni sadece küçümseyen birine yetmeyeceğini anlamaya başlıyorsun. Ve işte en büyük sessizlik tam da burada başlıyor. Kendine baktığında artık hiçbir şey göremediğinde hissettiğin şey. Artık kendinizi göremediğinizde başkasının görüşü gerçek olur. Zor olduğunu söylerlerse inanırsın. Abartıyorsun derlerse hissettiklerinden şüphe edersin. Eğer sana soğuk davranırlarsa neyi yanlış yaptığını merak edersin. Aynasız yürümek gibi. Sen sadece başkalarının sana gösterdiğini görürsün. Ve eğer gösterdikleri tek şey küçümseme, kayıtsızlık ya da eleştiri ise sizden başka hiçbir şeyin olmadığını düşünmeye başlarsınız. Ama öyle değil. Bunu biliyorsun, bir süreliğine unutmuş olsan bile derinlerde hala geri dönmek isteyen bir parçan var. Bu sana kendini sürekli savunmak zorunda kalmadan önceki halini hatırlatır. Lafı dolandırmaya, hayalleri küçümsemeye, olduğun kişi için özür dilemeye başlamadan önce.
Carl Jung şöyle dedi: hiç kimse ışık figürlerini hayal ederek aydınlanmaz. Ancak kendi karanlığının farkına vararak aydınlanır. Ve belki şimdi oradasın, o içsel karanlığa bakıyorsun. Ama bu zayıflık değil. Bu döngüden çıkmanın ilk adımı. Çünkü kendini tekrar görmeye başladığında oyun değişiyor. Kendinizi tekrar görmeye başladığınızda bazı şeyler artık fark edilmeden kalmıyor. Bir zamanlar normal görünen bir yorum artık farklı şekilde can yakıyor. Zorla susturulmak artık olgunluk değil, manipülasyon gibi görünüyor. Daha önce görmezden geldiğiniz küçük kesikleri fark etmeye başlıyorsunuz ve uzun zamandan beri ilk defa öfkeleniyor. Patlayacak türden bir öfke değil ama uyanacak türden bir öfke. Çok az şeyi kabul etmiş olmanın verdiği öfke, seni hiçbir zaman bütün olarak görmeyen birinin beklentilerine uymak için bu kadar küçülmek. Bu öfke haklıdır. İçinizde hala onur olduğunu gösterir. Uzun süre etkisiz kalmasına rağmen hala orada. Şöyle diyor, yeter artık. Benim olanı geri istiyorum. Peki ya sizinki ne? Senin sesin, sezgileriniz, değeri. Birini yanınızda tutmak için kendinizi kalıplara sokmanıza gerek yok. Gerçekten önemseyenler kendinizden şüphe etmenize neden olmazlar. Kendinizi karıştırmayın. Seni susturmuyor ve sen kendine ne kadar çok dönersen, sadece artık hasarı görmediğin için kalanlara o kadar az yer kalır. Kendine gelmek acı verir. Çünkü izin verdiğin her şeye bakacaksın. Kabul görmeyi hak ettiğiniz ve yargılandığınız zamanları hatırlayacaksınız. Öfke, üzüntü, utanç hissedeceksiniz. Ama bu bir başarısızlık işareti değil, uyanışın işareti. Çünkü öz saygı bir anda kaybolmaz. Sessizce, bakışlarla, sözlerle, benzetmelerle, ironilerle parçalanıyor. Ve sen bağları korumaya çalışırken yol boyunca kendinden bazı parçaları bırakıyorsun. Ama artık biliyorsun. Artık fark etmediğinizi iddia edemezsiniz. Artık varlığımızın karşılığında kırıntıları kabul edemeyiz. Kendini kaybetmene sebep olan şeye artık aşk diyemezsin. Ve en zor gerçek ama aynı zamanda en özgürleştirici olanı şudur. Seni en çok onaylaması gereken kişi sensin. Jung şöyle dedi, kendimizde reddettiğimiz şey bizi kontrol eder. Acınızı, saygı ihtiyacınızı, görülme arzunuzu inkar etmek sadece hapis sürenizi uzatır. Eğer birileri sizin kendinizden şüphe etmenize neden olduysa, kendinizi nasıl dinleyeceğinizi yeniden öğrenmenin zamanı gelmiş demektir. Ve belki de bu video size tüm cevapları vermiyor. Ama eğer sana aldığın azıcık şeyden daha fazlasını hak ettiğini hatırlatıyorsa, o zaman bu zaten yeni bir başlangıçtır. Bazen ihtiyacımız olan tek şey birinin şunu söylemesidir. Seni anlıyorum. Bu konuda yalnız değilsin.
Eğer bu metin size hitap ettiyse yorum bırakın. Birini kaybetmemek için ne zaman susmaya başladınız? Hikayenizi okumak, başkalarının bu süreci yalnız yaşamadıklarını anlamalarına yardımcı olabilir. Ve eğer bu içerik sizi herhangi bir şekilde etkilediyse kanala abone olun. Burada her zaman düşünmek, hissetmek ve en önemlisi kim olduğunuzu hatırlamak için alan bulacaksınız.